Bunu nasıl yediniz yuttunuz Eren? Ya akıl alır gibi değil. Yekta'yla işbirliği yapmak ne demek?
Ya ne yapalım Derya? Kalbimiz ağzımızda atıyordu ya. Korku her şeyi yaptırıyor işte insana. E bu şerefsiz öyle ne bileyim gözü kararmış bir şekilde tehdit edince, üstüne bir de tetikçiyi bulamayınca.
Çok fena tongaya düşmüşsünüz.
Bakın, şimdi ahvah demenin vakti değil. Olan olmuş. Bundan sonra ne yaparız, nasıl çıkarız bu işin içinden ona bakacağız artık.
Doğru dedim Merdan dede.
Bana göre savcının bulduğu bu kaçak eseri Yekta getirip bu eve koymadı. O ihtimal bir kere silelim kesinlikle.
Niye o zaman o Kıtıbiyozoğlu'yla ta yukarı salona kadar çıktı? Ha? Yalnız kalacağız ayağına. Bak Ceylin de söylüyor. Bir süre salonda yalnız bırakmışlar onları.
Bak oğlum, bu adamlar ayak işi yapmazlar. Mutlaka pis işlerini yaptıracak birilerini bulurlar. Ellerini kirletmezler öyle.
Ya acaba bu işi şu Çınar'ın kayıp arkadaşı Eyüp mü yaptı? Yani bu ikisi dışında bir tek o geldi çünkü eve.
Eyüp de ortalıkta yok. Sırra kadem bastı işte.
Ne yaptınız? Kaçırdın mı bir şey?
Yok kraliçe ya. Bu eve tarihi eseri Eyüp mü koydu acaba diye onu düşünüyorduk bir yandan ya.
Tamam, Eyüp işi bende. Ben bulacağım onu. Hadi bakalım.
Eren, bu tarihi eserleri depodan götüren tırı bir takip ettir istersen. Nereye gittiğini öğrenelim.
Aklımda amirim, aklımda. Ben zaten emniyete geçeceğim. Geçince baktırırım.
Tamam, ben de Laçin Hanım'la bir buluşayım bakalım ne diyecek. Derya kızım, sen de güzelce dinlen, tamam? Hadi yavrum.
Ben de bir Ilgaz'a uğrayacağım. Sen de Laçin teyze bir şey söylerse beni haberdar edersin.
Tamam kızım.
Hadi görüşürüz.
Peki, teşekkür ederim. Sağ ol. Lan pasta nerede Ömer? Pasta nerede? Nereye götürdün manyak herif? Ömer Tilmen her pazartesi gelirmiş.
Tilmen yok ama.
Yok mu? Ömer, Ömer, Ömer. Ömer Atamer var mı?
Bir bakayım.
Ha evet, annesi burada bizde, Esin Hanım.
Ne? Aha! Esin'cim burada demek. Ah, sonunda. <laughs> Hayır, o kadar yer gezdim ki ta Ankara'dan geliyorum. Bir de bulamayacağım diye çok korktum.
Ta Ankara'dan mı geliyorsunuz?
Ya <laughs> hem de şevkle. Dostluk mesafe tanımaz. Hele eski dostluklar. Ay, hemen görebilir miyim Esin'in? <laughs> Kim bilir nasıl sevinecek.
Yemekten sonra televizyon saatindelerdi. Ben bir bakayım odasına geçmiş mi?
Ya sizi de yoracağım ama.
Yok canım, ne demek. Misafirlerimizin yüzü gülsün yeter ki. Esin Hanım burada. Yalnız bilginiz vardır gerçi. Alzheimer son zamanlarda ilerledi. Yani sizi tanıyamayabilir.
Hiç mi?
Arada hatırlıyor ama dediğim gibi eğer tanımazsa endişelenmeyin lütfen.
Sorun değil, ben idare ederim.
Esin Hanım. Hatta bazen ismini bile maalesef. Misafiriniz var. Siz buyurun. Ben hemen buradayım. Bir şey olursa seslenin lütfen.
Tabii tabii, sağ olun. Esin. Esin'ciğim. Ben Yekta. Hatırladın mı? Avukat Yekta Tilmen. Beraber çalışmıştık hani Mecidiyeköy'deki ofiste. Ben bilmiyordum burada olduğunu. Ömer söyledi. Bu hafta gelemeyecekmiş. Baba sen git dedi. Ömer, oğlumuz.
Ömer.
Evet Ömer. Evet oğlumuz. İkimizin oğlu. Birlikte yapmışız hani.
Ömer öldü.
Ne dedin?
Öldü benim oğlum. Sen kimsin?